Merhaba arkadaşlar, bir başka dersimizde tekrar birlikteyiz. Bu 10. dersimiz olacak sizde, konular bölümünde. Başlayalım. Siz notlarınızı tutmaya devam edin. Notlarınızı yazın arkadaşlar sürekli. Ve ben Türkçelerini de yazdım burada. Türkçelerini size söyleyeceğim. Bu şekilde devam edelim. Aynı kurs modunda çalışmaya devam edeceğiz. <clears throat> Wann fängt die Party denn an? Wann fängt die Party denn an? Parti ne zaman başlıyor? Fängt başlamak demek. Wann ne demekti? Die Party zaten parti demek. Parti ne zaman başlıyor? Um 15 Uhr. Öğleden sonra 3'te. Um 15 Uhr. Yani 15, 5, 5, zik, 50 birleştirince 15'te oluyor. Um 50 Uhr. Öğleden sonra saat 3'te. Wann haben Sie Deutschkurs? Wann haben Sie Deutschkurs? Ne zaman Almanca kursum var? Wann haben Sie Deutschkurs? Ne zaman Almanca kursum var? <clears throat> Von Montag bis Freitag vor 10 bis 40 Uhr. Yani pazartesi cuma arası, von Montag Freitag, pazartesi cuma arası 10 ila 14'te. Bu anlama geliyor arkadaşlar yukarıdaki cümle. <clears throat> Wann gehst du in die Schule? Wann gehst du in die Schule? Schule zaten okul demek. Gehst gitmek demek. Wann ne? Yani ne zaman okula gidiyorsunuz? Wann gehst du in Schule? Von Montag Freitag von 8 16 Uhr. Pazartesi cuma arası 8-16'da gidiyorum anlamına geliyor. Wann gehst du in die Schule? Pazartesi cuma arası 8-16'da gidiyorum. <clears throat> Wann stehst du auf? Ne zaman kalkarsın? Wann stehst du auf? Ne zaman kalkarsın? Ich stehe um 7 Uhr auf. Ich stehe um 7 Uhr auf. Sabah 7'de kalkarım. Altındaki de aynı soru. Wann stehst du auf? Ne zaman kalkarsın anlamına geliyor. <clears throat> Telaffuzumda biraz arkadaşlar şey olabilir. Hani tam çünkü ben de A1 seviyesinde Almanca biliyorum. Hani onu hor görün. Ama olabildiğince kendim yani çalıştığım bildiğim şeyleri güzel bir şekilde sizlere aktaracağım.
Bu şekilde alt bölüme geçiyoruz. Ich, ich ben demek. Ich stehe, kalktım. Ich stehe auf, kalktım demek. Ich stehe am Sonntag auf. Ich stehe, stehe kalkmak demek. Am Sonntag auf. Pazar günü kalkarım. Ich stehe am Sonntag um 11 Uhr auf. Pazar günü saat 11'de kalkarım. Ich stehe im Sonntag am Sonntag um 11 Uhr auf. Ich stehe im Sonntag Summer am Sonntag um 11 Uhr auf. Yazın pazar günü saat 11'de kalkarım. Burada summer var, yazın demek. Lektion 6 yani farklı bir konu. Wie ist das Wetter? Hava nasıl demek? Wie ist das Wetter? Hava nasıl demek? Sınavda da çıkıyor bu sorular. Es ist sonnig. Hava güneşli. Es schneit. Kar yağıyor. Es hagelt. Es hagelt. Dolu. Es regnet. Yağmurlu. Es ist windig. Hava rüzgarlı. Es ist bewölkt. Hava bulutlu. Es sind 25 Grad. 25 derece. Es sind circa 7 Grad. Yaklaşık 7 derece. Es ist warm. Sıcak. Es ist kalt. Soğuk. Wie ist das Wetter heute in Aydın? Aydın'da bugün hava nasıl? Çok sıcak. Es ist sonnig. Güneşli. Die Sonne scheint. Güneş parlıyor. The sun scheint. Güneş parlıyor. Es ist bewölkt. Hava bulutlu. Es ist kalt. Hava soğuk. Es sind 2 Grad. Hava 2 derece. Heute ist es in Aydın sehr kalt. Aydın'da bugün hava çok soğuk anlamına geliyor. <clears throat> Arkadaşlar siz videomu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ben okuyorum hızlı hızlı ama siz durdurup tekrar tekrar bakın. Kağıttan da takip edebilirsiniz. Gestern, heute, morgen. Gestern, heute, morgen. Heute bugün demek. Morgen yarın demek. Gestern de bir sonraki gün <clears throat> anlamına geliyor. Pardon, geçmiş gün yani. Geçmiş gün, heute bugün, morgen yarın. Öyle söyleyeyim. Die Monaten, aylar. Januar, <clears throat> Ocak, Februar, Şubat, März, Mart, April, Nisan, Mai, Mayıs, Juni, Haziran, <clears throat> Juli, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, Oktober, Ekim, November, Kasım, Dezember, Aralık. <clears throat> Aylar bu şekilde. Die Jahreszeiten. Mevsimler demek. Die Jahreszeiten. Mevsimler. İlkbahar. Der Frühling. İlkbahar demek. Yaz. Der Sommer. Pardon. Yaz. Der Sommer. Der Sommer yaz demek. Sonbahar. Der Herbst. Sonbahar. Der Herbst. Kış. Der Winter. Kış. Der Winter. Şimdi bunlarla ilgili cümle kuralım. Die Sonne scheint. Güneş parlıyor. Die Blumen blühen. Çiçekler açıyor. Blumen çiçek demek. Yaz mevsimiyle ilgili. Es ist sehr warm. Çok sıcak. Die Sonne scheint. Güneş parlıyor. Die Sonne scheint. Güneş parlıyor. Sonbaharla ilgili cümle kuralım. Es ist windig. Hava rüzgarlı. Es regnet. Yağmur yağıyor. Es regnet. Yağmur yağıyor. Soğuk. Cold. Der regnet. Yağmur. Der Schneit. Kar. Bu şekilde arkadaşlar bunlarla ilgili cümle de kurduk. Siz hepsinin altına yanlarına Türkçelerini yazın. Bu şekilde çalışmanız daha iyi olacak. Im Juli, Temmuz ayında, im Sommer, yaz aylarında. Wann hast du Prüfung? Sınavın ne zaman? Prüfung sınav demek. Wann hast du Prüfung? Sınavın ne zaman? Im Juli, im Winter. Yani Temmuz ayında, im Winter kışın. Kışın Temmuz ayında biri sorduğunda im Juli, im Winter, kışın Temmuz ayında da cevap verebilirsiniz. Am 2 September um 11 Uhr. 2 Eylül'de zweiten September, 2. Eylül saat 11'de anlamına geliyor. Wann hast du Geburtstag? Wann hast du Geburtstag? Geburtstag doğum günü demek arkadaşlar. Wann hast du Geburtstag? Doğum günün ne zaman? Bunu karşınızdaki bir kişiye sorabilirsiniz yani. Wann hast du Geburtstag? Doğum günü ne zaman? Am 20 März. Am 20 März. 20 Mart'ta. Buna istediğinizi söyleyebilirsiniz. Kendi doğum gününü söyleyebilirsiniz. 1 Juni. 1 Haziran'da. 1 Juni. 3 April. 3 April. Yani 3 April arkadaşlar 3 Nisan'da. 3 Nisan'da. <clears throat> Burada örnekler var işte am 7 Juli, am 7 Juli yani 7 Temmuz'da. Am 19 Oktober yani 19 Ekim'de. Am 10 Oktober 10 Ekim'de gibi böyle böyle bir sürü şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar ben tüm size kursta gördüğüm şeyleri gösteriyorum. Hani telaffuzundan %100 değil, hani %70 olabilir, %80. O şekilde. Sonuçta ben de yeni yeni öğreniyorum bu dili. Hani A1 sertifikasını aldım. Ama dediğim gibi kursa gitmenize gerek yok. Buradan paylaşıyorum size. Siz bunları not alın. Dediğim gibi mektup bölümü yapacağız. Tema bölümü yapacağız sizde. Bu da şimdi ders bölümü. Şu an bu 10. ders olması lazım herhalde. Toplam 20-25 ders olacak. 20-25 mektup. 300 tane yakın tema olacak. Bu şekilde zaten bunlar hepsi sizin için çok faydalı şeyler. Her zaman not alın. Dediğim gibi tüyolarından bakın nasıl yapmanız gerektiğini orada anlattım. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.